Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Fox TV ekranlarında yayınlanan Sen Çal Kapımı diziden yer alan Hande Erçel Eda karakterine hayat veriyor. Dizi hayat verdiği karakterden dolayı tüm Türkiye'de sevilen ve zamanla dizinin başka ülkelerde de satılmasıyla tanınan Hande Erçel kariyerin doruk noktalarını yaşıyor. Her geçen günü daha büyüyen sosyal medya kitlesine birçok paylaşım yapan Erçel dikkatleri üzerine çekmeyi bir kez daha başardı arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizinin sezon finalı yapmasıyla birlikte Kerem Bürsin ile birlikte Maldivi tatiline giden ikili baş başa bir hafta geçirmiş. Maldivi dönüşü ise Kerem Bürsin'le el ele yakalanmış. Sık sık adlarına çıkan aşk dedikoduları el ele tutuşarak yanıt veren ikili daha sonra ise açıklama yaparak sevgili olduklarını herkese duyurdular arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.